Borsada başarıya giden yolda sıra dışı bir rotaya hazır mısınız? O zaman şimdi adım adım size kazançlarınızı katlayacak olan bu sıra dışı stratejiyi sunacağım. Hazır olun, çünkü borsa kurallarını yeniden yazmaya geliyoruz. Bu strateji borsada sizi rakiplerinizin önüne geçirecek ve portföyünüzü önemli ölçüde geliştirecek. Her alımınızda düşüşü, her satışınızda ise yükselişi mi yaşıyorsunuz? Endişelenmeyin. Bu acı döngü artık sona eriyor ve size yeni bir başlangıç sunuyorum. Bu yöntemle borsadaki iniş çıkışlardan bağımsız olarak kar elde etme yeteneğinizi geliştireceksiniz. Artık piyasanın oyununa gelmeyeceksiniz. Bu yöntemi haftalardır, hatta aylardır kanalımızın değerli aboneleri ile uyguluyoruz. Siz de gelişmeleri kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ayrıca bu videoyu borsada kazanmanın yolunu arayan diğer yatırımcılara ulaştırmak için sosyal medya ve WhatsApp gruplarında paylaşmanızı rica ediyorum. Değerli beğenileriniz ve yorumlarınız da videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayacaktır. Peki bu strateji nasıl çalışıyor? Hep birlikte inceleyelim. Öncelikle burada anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını, tamamen eğitim amaçlı olduğunu hatırlatmak istiyorum. Şimdi stratejimizi Vestel hissesi üzerinden anlatalım. Evet, stratejimizde Williams yüzde aralığı indikatörünü kullanıyoruz ve haftalık grafikte çalışıyoruz arkadaşlar. Şu en altta gördüğünüz Williams yüzde aralığı indikatörü. Hatta şunu çıkartalım ve göstergeler kısmından ekleyebilirsiniz. Buraya Williams diye yazmaya başladığınızda Williams yüzde aralığı diye çıkıyor zaten. Evet. Ve burada ayarlar kısmında belli düzenlemeler yapmanız gerekiyor. Onlara da şöyle baktığımızda girdiler kısmında uzunluk 10, kaynak kapanış, zaman aralığı grafik, zaman aralığının kapanmasını bekleyin tikli olacak arkadaşlar. Stil kısmında ise gördüğünüz her şey tikli olacak. Yapmanız gereken ayarlar ise şunlar: üst band -10, middle level -40, alt band -90 olacak arkadaşlar. Bu ayarları yaptıktan sonra stratejimize geçebiliriz. Şimdi Williams yüzde aralığı indikatöründe haftalık olarak inceliyoruz arkadaşlar. Şu altta gördüğünüz kesik çizgiler -90 seviyesini ifade ediyor. -90 seviyesinin altında bir haftalık kapanış geldiğinde ve aynı zamanda düşüş, yani kırmızı mum varsa bütçemizden ayırdığımız eşit miktarlarla toplama yapıyoruz. Burada bütçenizi 6 veya 8'e bölmenizi öneriyorum. Çünkü bazen uzun haftalar boyunca toplama yapmak durumunda kalabiliyoruz. Şimdi mesela Vestel listesinde 27 Kasım 2023 haftasında ilk olarak -90 seviyesinin altına düştüğünü görüyorsunuz. Sonrasında bir hafta sonra 4 Aralık haftasında tekrar -90 seviyesinin altında kapatmış.
Ve bir hafta sonra 11 Aralık haftasında eksi 90 seviyesinin üzerine atmış. Biz sadece eksi 90 seviyesinin altında kapattığı haftalarda ve aynı zamanda düşüş varsa ekleme yapacağız. Ve bir sonraki hafta 18 Aralık haftasında tekrardan eksi 90 seviyesinin altında kapanışını yapıyor ve üçüncü eklememizi de burada yapmış oluyoruz. Ve sonrasında eksi 90 seviyesinin üzerine attıktan sonra bir daha da eksi 90 seviyesinin altına düşmediğini görüyorsunuz. Peki sonra ne yapacağız? Eksi 10 seviyesinin üzerine atmasını bekleyeceğiz. Şu üstte gördüğünüz kesik çizgiler eksi 10 seviyesi. Eksi 10 seviyesinin üzerine attıktan sonra hafta hafta inceleyip her haftanın kapanışında uyumsuzluk arayacağız arkadaşlar. Uyumsuzluktan şunu kastediyorum. Burada yok ama şöyle geçmişten baktığımızda bakın şurada 26 Haziran 2023 haftasından 3 Temmuz 2023 haftasına geçerken fiyatın bir önceki haftaya göre yükseldiğini görüyorsunuz. Fakat Williams yüzde aralığı indikatörü yönünü aşağı çeviriyor. Sonrasında hareketin daha da fazla böyle yükselemediğini görüyorsunuz. Buralarda birkaç hafta yatay seyirde kalıp hatta düşüş geldiğini ancak Kaufman hareketli ortalamasından desteğini alıp tekrar yükseldiğini görüyorsunuz. Biz buralarda bu uyumsuzluktan ötürü düşüş gelebilme ihtimaline karşı önlem olarak elimizdekilerin yarısını satıyoruz arkadaşlar. Sonrasında eksi 40 seviyesi, şu yatay çizgi olarak gördüğünüz ortadaki çizgi eksi 40 seviyesini ifade ediyor. Bu seviyenin altında haftalık bir kapanış geldiğinde ise elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. Stratejimiz bu kadar basit arkadaşlar. Bu yöntemle çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdi bakın daha önce buralarda 3 defa alım yapmıştık ve bu hafta itibariyle Vestel listesini satıyoruz. Ne kadarlık bir karımız oldu? Şöyle hesaplarsak Vestel listesinde %72'lik bir karla Vestel listesini satıyoruz arkadaşlar. Ve listemizden çıkartıyorum. İşte stratejimiz bu kadar basit arkadaşlar ve çok güzel kazançlar elde etmemizi sağlıyor. Şimdi bu stratejiyle hafta hafta takip ettiğimiz hisselerin son durumlarını bir inceleyelim. Ve videonun sonunda da bir tane yeni hissemiz var listemize eklenen, ona da bakıyor olacağız. Evet, TAV Havalimanları ile başlıyorum. TAV Havalimanları hissesini 18 Aralık haftasında eksi 90 seviyesinin altında bir hafta kapanış yaptığında alımımızı yaptık. Ve şu anda elimizde tutuyoruz arkadaşlar. Herhangi bir satış yapmıyoruz, bekliyoruz. Şöyle baktığımızda alım yaptığımız seviyelerden şu anki seviyeye %80'lik bir karlılık içerisindeyiz. Şu anda eksi 20 seviyesinde olduğunu görüyoruz Williams indikatörümüzün. Eksi 40 seviyesinin altında bir haftalık kapanış gelirse elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. Ve şurada 195 seviyesinde bir desteğimiz var. Haftayı bu seviyenin üzerinde kapatmış olması güzel oldu. Önümüzdeki hafta bir yükseliş mumuyla kapanış gelirse önümüzdeki dönemde 221 hedef seviyemize doğru devam etmesini beklerim. Bir diğer hissemiz Froto.
Evet, Froto hissesinde daha önce 2 defa alım yaptık. Eksi 90 seviyesinin üzerine attıktan sonra alımımızı durdurduk. Şu anda eksi 40 seviyesinin altına düşmüş değiliz. Dolayısıyla hiçbir şey yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Alım yaptığımız seviyelerden baktığımızda Froto hissesinde de %54 karlılık içerisindeyiz. Bir diğer hissemiz Hektaş. Hektaş hissesinde daha önce 8 defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Eksi 10 seviyesinin üzerine atmasını bekleyeceğiz. Daha sonrasında da eksi 40 seviyesinin altında bir haftalık kapanış gelirse elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. Şu anda uzun zamandır Hektaş'ta yaptığımız toplamalarla en düşük seviyelerden maliyetlenmiş durumdayız arkadaşlar. Artık birkaç hafta içerisinde buralardan bir yükselişin gelmesini bekleyebiliriz. Bir diğer hissemiz Aksue. Aksue hissesinde daha önce 3 defa alım yaptık. Eksi 90 seviyesinin üzerine attıktan sonra alımlarımızı durdurduk. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerinde devam ediyoruz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle alım yaptığımız ortalama seviyelerden baktığımızda Aksue hissesinde de %19'luk bir karlılık içerisindeyiz. Bir diğer hissemiz Alarko Holding. Daha önce 5 defa alım yaptık. Bu hafta itibariyle eksi 90 seviyesinin altında kapattığını görüyoruz. Dolayısıyla elimizdekilerin tamamını satıyoruz arkadaşlar. Şöyle alım yaptığımız ortalama seviyelerden baktığımızda Alarko hissesinde de %25'lik bir karlılık elde etmiş olduk. Ve listemizden Alarko Holding hissesini çıkartıyorum. Bir diğer hissemiz Asuzu. Evet, Asuzu'da daha önce 2 defa alım yaptık arkadaşlar. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Eksi 10 seviyesinin de üzerine atmadığımız için uyumsuzluk aramıyoruz. Eksi 40 seviyesinin altında bir haftalık kapanış geldiğinde ise elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. Şu anki seviyelerden baktığımızda %62'lik bir karlılık içerisindeyiz. Asuzu hissesinde gayet güzel. Bir diğer hissemiz Kimteks Poliüretan. Burada daha önce 5 defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir şey yapmıyoruz. Ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Eksi 10 seviyesinin üzerine atmasını bekleyeceğiz. Şu an alım yaptığımız seviyelere baktığımızda ortalamamızın şu anki fiyatta olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla burada henüz kâra geçebilmiş değiliz. Bir diğer hissemiz Türk Traktör. Türk Traktör hissesinde daha önce 4 defa toplama yaptık. Bu hafta itibariyle eksi 40 seviyesinin altında kapanış yaptığını görüyoruz. Ve Türk Traktör hissesini de satıyoruz arkadaşlar. Ortalamamıza göre baktığımızda Türk Traktör hissesinde de %28'lik bir karlılık elde etmiş olduk. Ve listemizden çıkartıyorum. Bir diğer hissemiz SDT Uzay ve Savunma Teknolojileri.
Burada daha önce 5 defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Eksi 10 seviyesinin üzerine atmasını bekleyeceğiz. Önümüzdeki haftalarda tekrar eksi 90 seviyesinin altında haftalık kapanış gelirse eklemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Ortalama seviyelerimize göre baktığımızda şu anda bu hissede de %20'lik bir karlılık içerisindeyiz. Bir diğer hissemiz Europower Enerji. Europower Enerji hissesinde daha önce 5 defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Eksi 10 seviyesinin üzerine atmasını bekleyeceğiz. Ve sonrasında eksi 40 seviyesinin altında bir haftalık kapanış geldiğinde elimizdekileri satıyor olacağız arkadaşlar. Bir diğer hissemiz Smart Güneş Enerjisi. Burada daha önce 7 defa ekleme yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Eksi 10 seviyesinin üzerine atıp daha sonrasında eksi 40 seviyesinin altında haftalık kapanış geldiğinde elimizdekileri satıyor olacağız. Şu anda henüz kâra geçebilmiş değiliz. Bir diğer hissemiz GESAN. Burada daha önce 7 defa toplama yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Şu anda 71 seviyesinde bir desteğinin olduğunu görüyoruz. Bu desteğin üzerinde 3 haftadır tutunmaya çalışıyor. Önümüzdeki hafta yükselişte devam etmesi durumunda yükselişin önümüzdeki haftalarda devam etmesini bekleyebiliriz. Şu anda kâra geçebilmiş durumda değiliz. Bakın daha önce Mayıs ayında eksi 90 seviyesinin altında haftalık kapanışlarını tamamladıktan sonra şöyle güzel bir yükseliş yaşamışız. %124'lük. Benzer bir yükselişi önümüzdeki haftalarda bekliyoruz. Bir diğer hissemiz Alfas. Burada daha önce 5 defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Yaptığımız ortalamayla birlikte şu anki fiyatlarda olduğumuzu düşünüyorum. Belki bir miktar altındayızdır. Önümüzdeki haftalarda gelecek olan yükselişlerle güzel bir karlılık elde etmeyi bekliyoruz. Bakın daha önce Şubat ayında, 2023 Şubat ayında eksi 90 seviyesinin altında kapanışlarını tamamladıktan sonra %750'lik muazzam bir yükseliş yaşanmış hissede benzer bir yükselişi önümüzdeki dönemde bekliyor olacağız. Bir diğer hissemiz İzdemir Enerji. İzdemir Enerji hissesinde daha önce 5 defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir şey yapmıyoruz. Bekliyoruz. Eksi 10 seviyesinin üzerine atıp eksi 40 seviyesinin altında haftalık kapanış yaptıktan sonra elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. Bir diğer hissemiz Kio Granit. Kio Granit hissesinde daha önce 2 defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Bekliyoruz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Önümüzdeki haftalarda eksi 10 seviyesinin üzerine atmasını bekleyeceğiz. Alım yaptığımız seviyelerden baktığımızda bu hissede de %6'lık bir karlılık içerisindeyiz. Tat Gıda'ya geçiyorum. Tat Gıda'da daha önce 4 defa alım yaptık. Eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz.
Alım yaptığımız ortalama seviyelere baktığımızda şu anda Tat Gıda hissesinde işte %4'lük bir karlılık içerisindeyiz. Bir diğer hissemiz Şeker Gayrimenkul. Burada daha önce 4 defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin bu haftada altında kapattığını görüyoruz. Dolayısıyla burada 5. alımımızı ekleyebiliriz. Bakın burada daha önce Nisan-Mayıs aylarında eksi 90 seviyesinin altında haftalık kapanışlarını tamamladıktan sonra zirvesine %420'lik gayet güzel bir yükseliş yaşanmış. Bir diğer hissemiz Kristal. Evet, Kristal Kola hissesinde daha önce 3 defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Artık önümüzdeki haftadan itibaren yükselişlerin devamını bekliyorum. Bir diğer hissemiz Körfez Gayrimenkul. Burada önce 3 defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Alım yaptığımız ortalama seviyelerden baktığımızda %11 karlılık içerisindeyiz. RTA Laboratuvarları hissesine geçiyorum. 3 defa alım yaptık. Eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Daha önce alım yaptığımız ortalama seviyeden baktığımızda bu hissede de %7'lik bir karlılık içerisindeyiz. Bir diğer hissemiz İhlas Yayın Holding. Burada daha önce eksi 90 seviyesinin altında kapanışlarla birlikte 3 defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Eksi 10 seviyesinin üzerine atmasını bekleyeceğiz. Ortalama maliyetimize göre baktığımızda bu hissede %27'lik bir karlılık içerisindeyiz. Gayet güzel. Bir diğer hissemiz Hedef Holding. Hedef Holding hissesinde daha önce eksi 90 seviyesinin altında kapanış yaptığı 18 Mart 2024 haftasında eklememizi yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerinde herhangi bir ekleme yapmıyoruz. 4-5 haftadır yatay bir seyir gösterdiğini görüyoruz. Artık bu haftadan itibaren yükselişlerin başlayıp yönünü yukarı çevirmesini bekliyorum. Eksi 10 seviyesinin üzerine atıp eksi 40 seviyesinin altında haftalık kapanış yaptıktan sonra elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. Bakın burada da daha önce Mayıs 2023'te eksi 90 seviyesinin altında haftalık kapanış tamamladıktan sonra zirvesine %123'lük bir yükseliş yaşamışız. Bir diğer hissemiz Kuyaş Yatırım. Burada daha önce bir defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Alım yaptığımız seviyeden baktığımızda şu anda bu hissede %14 karlılık içerisindeyiz. Bir diğer hissemiz Uşak Seramik. Uşak Seramik hissesinde daha önce bir defa alım yaptık. Daha sonrasında fiyatın düşüyor olmasına rağmen eksi 90 seviyesinin üzerinde seyretmeye devam ettiğini görüyoruz. Artık buralardan bu hissenin yönünü yukarı çevirip yükselişe başlamasını bekliyorum. Bakın daha önce Nisan-Mayıs aylarında eksi 90 seviyesinin altında kapanışlarını tamamladıktan sonra %388'lik bir yükseliş yaşamışız. Bir diğer hissemiz PC İletişim. Burada daha önce iki defa alım yaptık. Eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Ortalama maliyetimize göre baktığımızda bu hissede de %9'luk bir karlılık içerisindeyiz. Gayet güzel.
Bir diğer hissemiz Ereğli. Ereğli hissesinde daha önce bir defa alım yaptık. Şu anda fiyat alım yaptığımız seviyelerin altında fakat Williams yüzde aralığı indikatörü eksi 90 seviyesinin altında seyretmiyor. Eksi 90 seviyesinin üzerinde seyrediyor. Dolayısıyla önümüzdeki haftalarda buralardan artık bir yükseliş başlamasını bekleyebiliriz. Bakalım daha önce 16 Ekim haftasında eksi 90 seviyesinin altında haftalık kapanış yaptıktan sonra şöyle baktığımızda %33'lük bir yükseliş gelmiş Ereğli hissesinde. Kardemir hissesine geçelim. Kardemir'de de eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Alım yaptığımız seviyeden şu anki fiyatına baktığımızda %6,5'luk bir karlılık içerisindeyiz. Burada da daha önce Aralık ayında bir defa eksi 90 seviyesinin altında kapanış yaptıktan sonra şöyle baktığımızda %30'luk bir yükseliş yaşanmış. Petkim'e geçiyorum. Evet, Petkim'de daha önce bir defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Şu an alım yaptığımız seviyenin %1 üzerindeyiz. Burada da daha önce Aralık ayında bir defa eksi 90 seviyesinin altında kapanışını yaptıktan sonra şöyle baktığımızda %42'lik bir yükseliş gelmiş. Bir diğer hissemiz Şekerbank. Burada da daha önce bir defa alımımızı yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Bu hissede de %14'lük bir karlılık içerisindeyiz. Deva Holding'e geçiyorum. Evet, Deva Holding hissesinde daha önce bir defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Alım yaptığımız seviyeden şu anda %4,5'luk bir karlılık içerisindeyiz. Bir diğer hissemiz Info Yatırım. Info Yatırım'da da daha önce bir defa alım yaptık. Şu anda alım yaptığımız seviyelerde olduğunu görüyoruz. Eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Önümüzdeki dönemde eksi 10 seviyesinin üzerine atıp tekrardan eksi 40 seviyesinin altında bir haftalık kapanış geldiğinde elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. Bir diğer hissemiz Çemtaş Çelik. Evet, burada da daha önce bir defa alım yaptık. Eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz Williams indikatöründe. Dolayısıyla stratejimize göre herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Alım yaptığımız seviyeden baktığımızda %2'lik bir karlılık içerisindeyiz. Bir diğer hissemiz Eczacıbaşı Yatırım Holding. Burada da daha önce bir defa alım yaptık. Şu anda alım yaptığımız seviyeden fiyatın daha aşağıda olduğunu görüyorsunuz. Fakat Williams indikatörü eksi 90 seviyesinin altına tekrardan düşmemiş. Dolayısıyla herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Artık buralardan yükselişin başlamasını bekliyoruz. Bir diğer hissemiz Ege Gübre Sanayi.
Burada daha önce bir defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz, bekliyoruz. Alım yaptığımız seviyeden baktığımızda bu hissede de %5'lik bir karlılık içerisindeyiz. İŞGYO'ya geçiyorum. Daha önce bir defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz, bekliyoruz. Alım yaptığımız seviyeden %3 yukarıdayız. Bir diğer hissemiz Akçansa. Akçansa'da daha önce bir defa alım yaptık. Şu anda bu hafta itibariyle eksi 90 seviyesinin altında ikinci kapanışını yaptığını görüyoruz. Dolayısıyla buradan bir alım daha ekliyoruz Akçansa hissemize. Bakın daha önce Aralık ayında eksi 90 seviyesinin altında kapanışlarını tamamladıktan sonra şöyle baktığımızda %43'lük güzel bir yükseliş yaşamışız. Bir diğer hissemiz Astor. Astor hissesinde daha önce bir defa alım yaptık. Şu anda hemen hemen alım yaptığımız seviyelerdeyiz. Williams indikatörü eksi 90 seviyesinin üzerinde. Dolayısıyla herhangi bir ekleme yapmıyoruz, bekliyoruz. Astor hissesinde de Aralık ayının eksi 90 seviyesinin altında kapanışları tamamladıktan sonra şöyle baktığımızda %45'lik bir yükseliş gördük. Bir diğer hissemiz Aztek. Aztek hissesinde daha önce bir defa alım yaptık. 1 Nisan haftasında son iki hafta itibariyle eksi 90 seviyesinin üzerinde seyrediyor. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz, bekliyoruz. Alım yaptığımız seviyelerden baktığımızda %13'lük bir karlılık içerisindeyiz. Aztek hissesinde gayet güzel. Bir diğer hissemiz ve son olarak bizim toptan satış mağazalarına bakıyoruz. Bu hafta listemize ekledik. Eksi 90 seviyesinin altında ilk kapanışını yaptı ve dolayısıyla buradan bir alım ekleyebiliriz arkadaşlar. En son eksi 90 seviyesinin altında Kasım ayında birkaç hafta kaldığını görüyoruz. Ve daha sonrasında baktığımızda %24'lük bir yükseliş yaşanmış. Daha öncesinde ise Mayıs ve Nisan 2023 aylarında birkaç defa eksi 90 seviyesinin altında kapanışlar yaptıktan sonra %126'lık güzel bir yükseliş yaşanmış. Bakalım buralardan toplamaya başlıyoruz. Önümüzdeki haftalarda eksi 90 seviyesinin üzerine attıktan sonra güzel yükselişler bekliyor olacağız. Tekrar hatırlatmak istiyorum ki burada anlattıklarım bir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen eğitim amaçlıdır. Ayrıca buradaki hisselerin hiçbirinin mali tablolar analizini yapmadım arkadaşlar. Bilanço incelemesi yapmadım. Bu stratejiyi uygulayacağınız hisseler için mali tablolar analizi yapmanızı öneriyorum. Evet, bu videomda aktaracaklarım bu kadar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.